P K X D başlıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün konuk misafirimiz var, Ankara Rüzgarı.
Ben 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 tabii ki de ben.
Evet, şimdi nasıl hissediyorsun videoma çıktığın için?
Yani çok normal hissediyorum ama içimde küçük bir parça heyecan var.
Evet. Evet, şimdi ilk önce Ankara Rüzgarı'na hediyelerimiz var.
Yemin et.
Gerçekten. İlk hediyemizi veriyoruz.
Geçme keme keme ke. Pardon. Ay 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 ay.
Her neyse. Hadi gel o zaman takasla vereyim bunu. Şimdi veriyoruz arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi Neva'ya bunu koyduk. Neva, beğendin mi?
Çok beğendim. Ağlayacağım.
Evet arkadaşlar. Oh, tamam.
Geri almayacaksın değil mi?
Verelim. Yok yok, geri almam. Ne zaman geri aldım?
Ee, almadın da ne?
Evet. Şimdi arkadaşlar Neva ile aynı, aynı kombinleri yapalım mı Neva?
Yapalım.
Tamam.
Neler var aynı olan bizde? Bakalım.
Bakıyoruz.
Bakalım bakalım.
Şimdi bende şu kıyafetler var.
Hmm. Şu bakayım, benim eski hesabımda vardı o kıyafetlerde.
Bunu da aldım hadi.
Şu an yok.
Şu, aha şunu al.
Hmm, kitap değil.
Paran yetmiyor.
Param yok.
Tamam, şunları giyelim.
Ya ben bunu sevmiyorum.
Ne giyelim?
Maalesef. Ne giyelim?
Ne giyelim?
Hmm, neyin var?
Ya da kombin yapalım, birbirimizin kombinini puanlayalım.
Bak. Şimdi ben bir tane kombin yapacağım. Kötü yorum yaparsa seni döverim.
Evet, şimdi Neva ile birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi Neva ile birlikte kombin yapacağız.
Evet.
Kombinlerimizi puanlayacağız birbirimizinkine. Ben şimdi bunu, şunu giyeceğim arkadaşlar.
Hmm, hmm.
Sonra bunu şapka olarak, bence şapka olarak bir şey takmayalım arkadaşlar.
Bakayım göz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi kombinimi yapıyorum.
İyi mi oldu? Bence güzel oldu. Ama bir dakika, ayakkabı değiştirelim.
Neva şu an, Neva kombininin nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kombinimize devam ediyoruz. Şimdi ben arkasına böyle bir tane şey takıyorum.
Tamam. Şunu ben bunu bu.
Neva da orada kombin yapıyor.
Bence bu. Bak bak bak.
Evet, şimdi Neva ile kombinlerimizi yapıyoruz. Neva kombini nasıl gidiyor?
Benimki gayet güzel gidiyor. Klasik kendi en sevdiğim yürüyüşümü aldım yine.
Evet, şimdi ben de kendi kombinimi yapacağım. Bu arada ben bu saça bayılıyorum. Bence çok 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 şık bir saç. Şimdi ayakkabı alalım. Ayakkabı ne giyelim arkadaşlar?
Bence farklı. Buna bakayım, yok.
Bence
Çok saçma. Şu an bakayım bir farklı bir yüz yapabiliyor muyuz? Nasıl duruyor falan filan. Şunu bakayım bir dakika. Nasıl duruyor? Ondan sonra.
Evet arkadaşlar, benim kombinim daha bitmedi. Ayakkabı kaldı ve ayakkabı ne giyeyim? Bence ayakkabı da bu çok iyi olur. Evet, şimdi ben Neva'ya benim kombinimi göstereceğim. Neva da puanlasın. Evet, şimdi Neva kombinimi puanlayacak.
Hmm. Kombi ben yüzü çok beğenemedim. Yani ben bence bu yüz kötü. Yani ben beğenmedim ama sana gene uymuş. Hmm, kaç vereyim?
On üzeri.
on üzerinden ee, sekiz gibi bir şey.
Peki bence
Yüzünden kırdım. Yoksa çok güzel.
yine de teşekkürler. Şimdi Neva kombin.
Arkadaşlar şimdi buradan itibaren ben devam ediyorum. Ee, şöyle hemen Demet'in yanına ışınlanayım. <laughs> Bir dakika, Demet'in aktifliğini açmasını ve oyuna girmesini bekliyoruz. Koş.
Şu anda Neva'nın yanına gidiyoruz arkadaşlar.
Çabuk çabuk. Yürü hadi. Ya biri gelecek şimdi. Dur, aktifliğimi kapatacağım. Çabuk gel.
Geliyorum.
<laughs> Evet arkadaş. Çabuk kapat. Hmm, birileri gelmesin.
Kapalı. Şu an kapalı benimki de.
Evet, kapattım. Şükür yarabbim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sahne benim. <laughs> Hemen kombinimizi yapalım.
Bakalım Neva nasıl bir kombin yapacak.
Öncelikle arkadaşlar yüzümü değiştirmek istemiyorum ama e, uyarsa şunu da yapabilirim.
Bu arada arkadaşlar kombinlerimiz. Bu arada arkadaşlar.
E, ama bunu yapacağım.
Bir dakika Neva.
Yani gidişata bağlı.
Şimdi arkadaşlar kombinlerimizin bence bizim önemli beğenmemiz de önemli. Yani Neva kendi tarzı gibi giyiniyor. Ben de kendi tarzım gibi giyiniyorum yani. Şimdi laf etmeyin, tamam mı bizim kombinlerimize?
Evet. Mesela Demet kendi kombine puan versin şu an.
Ben kendi kombinime on üzeri dokuz veriyorum. Bir puan da nereden kırdım? Çünkü ayakkabı bence çok uymadı. Ve diğer ayakkabılarımı da hiç beğenmiyorum.
Bence uyumuş da. Neyse güzel. Ay, bir sürü tişörtüm var ya. Ne kadar la bu? Tofaş'tan S X. Bir dakika. Emoş bir dakika. Vakas online diyor. Neyse arkadaşlar şimdi tişörtlerime bakalım. Saçımı değiştirsem mi acaba? Yok ya. Rengini değiştirebilirim aslında. Şuna bakmak istiyorum.
Bakalım Neva arkadaşlar nasıl bir kombin yapacak.
Aslında bu da güzel. Bir dakika kendi şeyime bakayım. Bana da güzel duruyor da <laughs> yani elmasım yok. Fakirim. Başka renk yapayım mı? Bence gerek.
Evet, şimdi Neva devam ediyor.
Şimdi ee, karar veremedim aslında. Tişörtü birazdan yapabiliriz. Ama şunu giymek istiyorum.
Evet, şu an arkadaşlar ben Neva'nın kombinini görmüyorum, nasıl bir kombin yapıyor.
Ee, bir dakika şuna bakmak istiyorum.
Ben de o sırada başka şeyler yapıyorum.
<laughs> Bu ne? Aa! Tövbe estağfurullah. Yani gerçekten. Şöyle yapacağım. Bir de e, nedense bunda biraz bacak hat, hatlarım böyle çok belli oluyor. Sevemedim onu. Bunda daha iyi. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Aa, bu çok güzel. Bir dakika. Kulaklık falan var mı? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bilemedim. Şöyle mi yapsam yoksa yani az öncekini mi taksam bunu mu? Bu daha çok uydu bence. <laughs> Lütfen zevkime laf etmeyin bu kadar anca. Yani. Ş- e, şunu mu yapayım? Yoksa şunu mu? Yoksa şunu mu? Yok bence şu güzel. Ayıcık hem de tatlı.
Arkadaşlar Neva nasıl bir kombin yapıyor? Şu an merak, çok çok merak ediyorum.
Hmm. Şimdi acaba saçımın rengini değiştirsem diye düşünüyorum da bence değiştirmeyeyim. Şu aslında çok tatlı duruyor da bilemedim yani. Hmm. Şunu mu yapayım yoksa şunu mu? O şu renk de beni biraz açtı da. <laughs> Bence bu kalsın. Evet. Şimdi e, şunu yapayım yanıma da. Çok tatlı değil mi? Bir dakika. Yüz olarak şunu yapmak istiyordum da yani çok bu uymaz diye düşünüyorum. O yüzden bunu yapacağım. He, neyse. Şimdi şöyle. Yürüyüşümde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bence bu. Evet. Oldu. Bir dakika. Ee, ayakkabıda bir seçenek daha var. Acaba nasıl olacak bakalım. Yok ya, öbürü daha güzel. Çok tatlı oldu. Neyse. Şimdi bir dakika. Hmm. Kaydedeyim. <laughs> Neye kaydedeyim? Arkadaşlar ben bunu şu var ya, bunu e, insanlara test etmek için yapmıştım yani. Açık sözlü olayım. Şunu yerleştirdim.
Evet, şimdi Neva bitti mi?
Ee, evet bitti.
Evet, şimdi Neva'nın kombinini puanlayacağım. Şimdi e, saçın güzel, yüzün güzel. Tişörtle etek biraz yani az uymuş. Ondan buçuk puan kırıyorum. Ben buna dokuz buçuk veriyorum.
Hmm.
Bence kombinin genelde çok iyi. Bu arada çantası da çok tatlı olmuş arkadaşlar.
Evet, ben de bunu tatlı olur diye düşündüm. Hatta böyle ayıcık böyle sanki benim sırtıma sarılıyormuş gibi o.
Evet.
Yani.
Görüşürüz.
Görüşürüz.